Fenerbahçe'nin konferans ligi grubu belli oldu ve gruptaki takımları tek tek analiz edeceğiz ve Fenerbahçe'nin gruptaki şansını değerlendireceğiz. İlk olarak Ludogorets'le başlıyoruz. Kağıt üstünde gruptaki en zor rakibimiz ve tıpkı Kopenhag gibi Ludogorets'in de ligi erken başlıyor ve bu noktada daha oturmuş ve az çok daha formda oldukları söylenebilir. Ancak maçlarımız bundan haftalar sonra olduğu için bu fark tabii ki kapanacaktır. Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme turlarında Balkani'yi geçip Galatasaray'ın da rakibi olacak Olimpia Ljubljana ile eşleştiler ve elenip Avrupa Ligi ön elemelerine düştüler. Orada da Astana'ya geçip Ajax'a elendiler. Yani buraya gelene kadar bayağı bir yol geldiler Avrupa'da. İnişte çıkışları bir istatistikleri var. Ligde altı maça çıkıp sadece on iki puan topladılar. Savunmaları oldukça kolay aşılabiliyor. Bol bol boş veriyorlar. Ön eleme maçlarından bunlar rahatça anlaşılabiliyor ama güçlü ve zayıf yönlerine bakalım. Güçlü yönlerinde seri oyuncuları olduğunu söylememiz lazım. Burada savunma oyuncularımıza büyük iş düşecek. Agresif bir oyun oynuyorlar. Sertler ve müdahaleden çekinmiyorlar. Avrupa tecrübesi oldukça var. Son yıllarda sürekli Avrupa gruplarına gitmeyi başarıyorlar ve kanat oyununu etkili bir şekilde yapabiliyorlar. Akınları özellikle beklerin bildirmeleriyle birlikte kanatlardan gerçekleştiriyorlar. Zayıf yönlerde ise savunma konsantrasyonunu çabuk kaybettiğini söylemem lazım. Bu da Fenerbahçe'nin tecrübeli oyuncuları için bir ekmek teknesi olacaktır. Orta sahaları biraz zayıf çünkü orta sahaları oyundan düşebiliyor. Kadro kalitesi Fenerbahçe'ye göre tabii ki düşük. Zaten otuz yedi milyon euroluk bir kadro değerleri var. Ona rağmen ufak bir farkla grubun en değerli ikinci kadrosu. Bir de merkezden gelen toplarda çabuk dağılıp boşluk bırakıyorlar. O yüzden Fenerbahçe için işler kolay olacak gibi. Bir de ilk on birlerine bakalım. Kalede Sluga, savunmada Wintry, Sundberg, Verdon ve Heister. Sakatlık olmadığı sürece bu dörtlü sabit olacak gibi. Ortada Piotrowski ve Gonçalves sabit olarak varken Pedrinho, Yanko ve Yordanov üçlüsünden bir tanesi de üçüncü orta saha olarak orayı dolduruyor. İleride de Tekpetey ve Seko genelde oynuyor. Rick veya Caio da üçüncü oluyor. Ayrıca Delev de her maç sonradan oyuna girip ciddi ciddi süre alıyor. Bunların dışında Münir'i aldılar Başakşehir'den. O yüzden Tekpetey, Seko, Münir gibi bir üçlü olmasını da bekleyebiliriz. Takımın şu anda en formda oyuncularından bir tanesi Tekpetey, yedi gol iki asistle dikkat çekiyor ve sezona gerçekten iyi başladı. Fakat Fenerbahçe savunmasının altından kalkamayacağı bir oyuncu değil. Despodov da dört gol iki asistle etkiliydi ancak PAOK'a transfer oldu. Yeni transfer Münir daha forma giymedi ama o da onun yerini dolduracaktır. dört tane sakat oyuncuları var. Stoper Almeida Ocak'tan beri ciddi sakat ve ne zaman döneceği belirsiz. Sol bek Gropper de çapraz bağ sakatlığında ve Ekim sonu dönmesi bekleniyor. Diğer sol bek Nedyalkov da Mart'ta ameliyat olmuştu. Dönüşü belirsiz. Santrafor Dua da Temmuz sonunda sakatlandı. İkinci maçlara kadar iyileşmesi bekleniyor. Fenerbahçe ilk maçı içeride yirmi altı Ekim'de oynayacak. İkinci maçı deplasmanda dokuz Kasım'da oynayacak. Ben iki maçtan en az dört puan bekliyorum. Deplasmanda belki rotasyonla yapacağı için Fenerbahçe bir kaza olabilir ama Fenerbahçe için çok kolay bir rakip aslında. O yüzden daha fazla konuşmaya gerek yok. Geçelim Nordsjaelland'a. Bana göre hem form olarak hem de oyun olarak temsilcimizin en büyük rakibi Nordsjaelland. Çünkü sezona oldukça iyi başladılar. Ligde Galatasaray'ın rakibi Kopenhag'ın sadece iki puan gerisindeler. Yaş ortalamaları düşük ve ilk on birde Genelde patlayıcı gençler var. Partizan'ı iki maçta altı gol atan bir takımdan bahsediyoruz burada. Bakalım güçlü ve zayıf yönleri nelermiş. Güçlü yönlerinde genç olmasını vurgulamıştım. Yaş ortalamaları oldukça düşük ve otuz altı milyon euro değerinde çok potansiyelli bir kadroları var. Pozisyon yaratma anlamında hiç sıkıntı çekmiyorlar. Ceza sahasına girişte ve kanat organizasyonlarında zorlanmıyorlar. Patlayıcılık anlamında güçlüler. Hem hücumda hem de savunmada hızlı ve çevik oyuncuları var ve yüksek form grafiğiyle geliyorlar. Şu anda gruptaki en formda rakibimiz. Zayıf yönlerde ise tecrübesizliği söyleyebiliriz. Tabii ki genç olması artı da olabilir, eksi de olabilir. Bunu Fenerbahçe karşısında göreceğiz. Pozisyon bilgisi de savunmaların tecrübesizliğinden kaynaklı olarak içeri yapılan koşuları pek takip edemediklerini görüyoruz. İçeri koşu atan ekstra oyuncular genelde golü bulabiliyor. Fenerbahçe'nin özellikle bu konuda çok büyük avantajları var. Son kısımda taktik anlamda değerlendireceğiz. Fiziksel olarak biraz zayıflıkları var ve yine beklerinde çok güçlü olmadığını söylememiz lazım. Dolayısıyla Fenerbahçe kanatları kullanabilir. Geçelim ilk on birlerine. Kalede Hansen, savunmada Villadsen, Kaptan Hansen, Nagalo ve Frese sabit olarak bekliyorum. Orta sahada Diamonde, Tresckow ve Svensson yine fix. Osman takımın bir nevi yıldızı ve taşıyıcısı sayılır. Diğer kanatta Antman ve ileri uçta Ingvartsen skor katkısı yüksek oyuncuları. Zaten güçlü oyuncularına baktığımızda da bu isimleri sayacağız yine. Ingvartsen dört gol iki asistle sezona girdi. İbrahim Osman on sekiz yaşında olmasına rağmen bir gol üç asistle şu anda çıkış yapan oyuncuları. Muhammed Diamonde de iki asistle orta saha olmasına rağmen ön plana çıkmış. Açıkçası savunmadaki boşluklardan ve tecrübesizliklerden bahsetmiştik. Dzeko'nun buradaki rolü daha çok savunma dikkatini dağıtacak ve ortadan ceza sahasına koşu atacak orta sahalarla birlikte Fenerbahçe rahat bir şekilde golleri bulacaktır diye düşünüyorum. Burada tabii ki tecrübe ve kadro kalitesi çok ön plana çıkacaktır Fenerbahçe adına. Takımda şu anda sakatta bulunan bir oyuncu yok. yirmi bir Eylül'de içeride oynayacak Fenerbahçe. Bu maçtan hemen önce Kopenhag'da bir zirve mücadelesine çıkacaklar. Gerçekten onlar için çok önemli. Bu da Fenerbahçe'ye bir avantaj olabilir. Bu yüzden ben Fenerbahçe'nin rahat yeneceğini düşünüyorum. Deplasman ise otuz Kasım'da. Mevsim koşulları artı stadyumun halı saha olması düşünüldüğünde ben Fenerbahçe'ye buradan yine bir puan yazacağım en az ama daha fazlası da gelebilir diye düşünüyorum. En az dört puan buradan cepte diyorum ve gelelim grubun kapalı kutusu Spartak Trnava'ya. Aslında bilgimiz de oldukça kısıtlı ama oraya gelmeden bir beğeni butonuna basarsanız tüm Fenerbahçelilere bu video yayılır. Onlar da grup hakkında bilgilenir. Ne iyi bir oyun ne de iyi bir form grafiği olan Spartak Trnava muhtemelen Fenerbahçe'nin iki maçta da rotasyon yapmasına rağmen rahat bir şekilde yenilecektir. Çoğu maçlarında kırmızı kart çıkıyor ve geçtikleri ön elemelerde hep bir tökezleme, hep bir aksilik vardı. Buraya kadar rakiplerinin kaçırdıkları ve bolca şansla geldiler. Kendi liglerinde bile beş maçta beş puanla başlayabilmişler ve on iki takımlı ligde dokuzuncu sıradalar. Grubun muhtemelen averaj takımı olacaklardır ama yine de değinmekte fayda var. Güçlü yönlerinde karamboller var. Yani çok özel bir yönleri yok ama içeriye golleri, topları sıkıştırdıkları zaman oradan Ofori'nin falan bir şapkadan tavşan çıkarmasıyla gol bulabiliyorlar. Onun dışında uzun topu düzenli olarak deniyorlar. Zaten oradan da karambol çıkarmaya çalışıyorlar. Zayıf yönlerinde kadro kalitesini direkt söyleyebiliriz. Zaten sekiz milyon değerinde gerçekten çok zayıf bir kadroları var. Bir de savunma uyumları da oldukça kötü. Gerek merkezden gerek kanatlardan gelen toplarda savunma ayakta uyuyor ve tepki veremiyorlar. Sadece yerden değil havadan gelen toplarda da ortalarda da adam paylaşımı düzgün yapılmıyor.
Ve anlaşmazlıklardan kalelerine sürekli şut geliyor. Şöyle bir ilk on bir dizelim diyeceğim ama ne yazık ki ilk on birde dizemiyoruz. Çünkü önceki maçlarına baktığım zaman sürekli farklı oyuncular, sürekli farklı bir rotasyon, sürekli bir arayış var. Zaten buraya da zar zor gelmişler. Liglerinde de kötüler. Bu da oyuncu tercihlerine bağlanabilir. Çünkü bir türlü kadroyu oturtamamış teknik adam. Çuric ise iki golle takımın en çok gol atan ismi olarak öne çıkıyor ama inanılmaz öne çıkan bir oyuncusu da yok. Zaten bu kadar maç oynayıp sadece iki gol atması enteresan. Sakatlıklarında da kiralık gelen Jan Bernat tek sakat oyuncu. Bir on numara oyuncusu belki iyileşirse bir şeyler fark yaratabilir. Fenerbahçe beş Ekim'de deplasmana gidecek. on dört Aralık'ta ise içeride oynayacak. altı puan ve güzel bir averaj bence yedek oyuncularla Fenerbahçe buradan alabilir. Özellikle son maçı çok umursayacağını sanmıyorum Fenerbahçe'nin için gruptan çıkmayı çoktan garantileyecektir. Geçelim şimdi Fenerbahçe'ye. Temsilcimiz sezonu iyi bir oyunla başladı ve bireysel anlamda özellikle çok formda oyuncuları var. Avrupa maçlarında sahada oldukça tatmin edici ve hazır gözüktüler ki zaten dokuzda dokuz yaparak lige başladı Sarı Lacivertliler. Güçlü yönlerinde disiplinden ve savunma konsantrasyonundan bahsedebiliriz. İsmail Hoca önderliğinde disiplini hiç elden bırakmıyor Fenerbahçe. Kadro kalitesi zaten grubun çok üstünde. Aynı zamanda Konferans Ligi şampiyonluk adaylarından bir tanesi olarak görülüyor Fenerbahçe iki yüz dokuz milyon euroluk kadrosuyla. Doğru bir pres şemasıyla birlikte orta sahada genellikle üstün kuruyorlar ve topa her zaman sahip olabiliyorlar. Ve bireysel anlamda formda oyuncuları dediğim gibi çok fazla. Zaten onları birazdan değerlendireceğiz. Zayıf yönlere baktığımız zaman ise şu anda Fenerbahçe'nin çok önemli bir zayıflığını bulabilen bir takım çıkmadı. İyi bir derinde savunmayla belki Fenerbahçe yenebilirler ancak o da çok kolay gözükmüyor. Ben yenileceğini düşünmüyorum zaten Fenerbahçe'nin burada. Gelelim kadroya. Altay'ın gidişiyle kalede Livakovic, savunmada Osayi, Becao, Djiku üçlüsü artı Ferdi ya da Oosterwolde'den birini yazabiliriz. Tabii ki burada Oosterwolde olursa Ferdi sağ bekte olacaktır. Ancak Osayi'nin yükselen formuyla ben Ferdi ve Osayi'yi beklerde bekliyorum. Orta sahada İsmail, Fred ve Szymański bekliyorum. İleride ise şu anda sağ kanatta çok formda olan İrfan, ortada Dzeko, sol kanatta ise Tadic olabilir. Tabii ki burada zayıf rakipler nedeniyle çok fazla rotasyon olacaktır. Ben Kent gibi, Mert Hakan gibi birçok oyuncunun da aslında rotasyonda forma şansı bulabileceğini düşünüyorum. Öndeki üçlü orta saha ve üçlü hücum kısmının top kaybedilince döndüğü kompakt pres şeması önde topu kazanarak tekrar etkili olmalarını sağlıyor. Ekranda gördüğünüz baklava şekline dönerek merkezi tamamen dört iki yaparak kapatıyorlar. Hücumda da yine akışkanlık maksimumda. Oyuncuların birden fazla mevki oynama becerisini İsmail Hoca iyi kullanıyor. Mesela Tadic ortaya geçiyor, Szymański forvete geçiyor. Bazen Dzeko oyuncuların peşinden koşup orta sahaya kadar geliyor ve yerine Zajc giriyor ya da orta sahadan başka bir oyuncu giriyor gibi gibi. Hem hücumda bir akışkanlık var, kenardan asist onları güzel kullanıyorlar. Hem de savunma anlamında önde preste topu kapma konusunda oldukça başarılı bir Fenerbahçe var. Formda oyunculara baktığımız zaman çok fazla formda oyuncu var. Tadic sezonu dört gol iki asistle girdi. Harika bir transfer, liderliğini de konuşturuyor. Dzeko zaten takımın kaptanı, o da beş gol dört asist yaptı. Son maçta Kaçırdığı çok pozisyon var gibi konuşuluyor ancak asistleriyle yine ön plana çıkmayı başardı. Szymański dört gol dört asistle başladı. Gelirken çok skorer değil demiştim. İstatistikleri öyle diyordu. Ancak sezonu harika bir giriş yaptı. Umarım böyle devam eder. İrfan da bulduğu nispeten az süreye rağmen yine dört gol üç asistle müthiş bir başlangıç yaptı. Fred de ismine yakışır bir şekilde geldiği gibi takıma uyum sağladı ve orta sahadaki dinamizmi çok iyi arttırdı. O da harika başladı. Takım o kadar formda ki yedekten ya da rotasyondan gelen oyuncuların bile çok iyi başladığını, formda olduğunu söylemem lazım. Bu arada ekranda gördüğünüz isimlerin UEFA listesinde olmadığını ve Lincoln'un de devre arasına kadar zaten sakat olduğunu hatırlatayım. O yüzden fikstüre de bakınca bunun çok bir önemi kalmıyor bence Fenerbahçe, çünkü muazzam girdi sezona ve çok rahat bir şekilde gruptan birinci olarak çıkacaklardır bence. Ama sizin de grup tahminlerinizi merak ediyorum. Aşağıda yazarsınız. Burada da Beşiktaş'ın konferans ligi grubunu değerlendirmiştim.